Koronavirüs Eylül 2022'de ölümcül olmaktan çıkacak. Bu sözler ABD Jackson Laboratuvarı immünoloji uzmanı Profesör Doktor Derya Unutmaz'a ait. Covid-19 enfeksiyonuna karşı geliştirilen ilaçları akıllı füzeye benzeten Profesör Doktor Unutmaz'a göre gelecek baharda Covid ölümcül olmaktan çıkacak. Almanya'da 16 yıllık Merkel dönemi sona erdi. Almanya parlamentosunun alt kanadı Bundestag, Sosyal Demokrat siyasetçi Olaf Scholz başbakanlığını 303'e karşı 395 oyla onayladı. Son Merkel hükümetinde Başbakan Yardımcısı ve Maliye Bakanı olan 63 yaşındaki Scholz, parlamentoda hükümetinin önceliklerini açıklayacak. Yeni hükümet, kömür kullanımını öngörülenden erken sıfırlayarak ve yenilenebilir enerjiye odaklanarak iklim değişikliğiyle mücadelede önemli adımlar atmayı planlıyor. Ama ilk önceliği koronavirüs pandemisiyle mücadele olacak. Birleşik Arap Emirlikleri hafta sonu tatilini 2,5 güne çıkardı. Cuma günü öğleden sonra başlayacak hafta sonu tatili, cumartesi ve pazarı kapsıyor. Tatil günlerini değiştiren yeni düzenleme 1 Ocak 2022'den itibaren hayata geçecek. Verdikleri radikal kararla Birleşik Arap Emirlikleri iş günlerini 5'ten aza indiren dünyadaki ilk ülke olacak. Hafta sonlarının uzatılması, hükümet çalışanlarının performansı arttırma ve iş-yaşam dengesini sağlama ve sosyal refahı yükseltme çabalarının bir parçası olacak. Yeni Zelanda sigarasız hayata geçiyor. Yeni Zelanda, gelecek nesillerin sigara içmesini önlemek için yasa tasarısı hazırlıyor. Kabul edilirse bugün 14 yaş ve altı olanlar hayatları boyunca hiçbir zaman yasal olarak tütün satın alamayacak. Konuyla ilgili açıklama yapan Sağlık Bakanı Yardımcısı, gençlerin sigaraya asla başlamamasını sağlamak istiyoruz. Bu nedenle yeni gençlik gruplarına tütün ürünleri satmayı ve tedarik etmeyi suç haline getireceğiz. Yasa yürürlüğe girdiğinde şu anda 14 yaşında olan kişiler asla yasal olarak tütün satın alamayacaklar dedi. Hindistan Genelkurmay Başkanı düşen helikopterde öldü. Güneydeki Tamil Nadu'da ormana çakılan Hindistan ordusuna ait helikopterde Genelkurmay Başkanı Rawat'ın yanı sıra eşi ve diğer komutanlar da vardı. Genelkurmay Başkanı Rawat, eşi ve çocuğu başta olmak üzere 11 kişi kazada yaşamını kaybetti. Bir kişinin yaralı olarak kurtulduğu kaza hakkında soruşturma başlatıldı. AFP Haber Ajansı, 2009'dan bu yana Genelkurmay Başkanlığı koltuğunda oturan Rawat'ın Başbakan Modi'ye yakın bir isim olduğunu aktardı. Birleşmiş Milletler Kadın Birimi tarafından hazırlanan Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarında İlerleme, Toplumsal Cinsiyete Hızlı Bakış 2021 raporu, yoksulluğun da kadının sorunu olduğunu bir kez daha gösterdi. Pandemide aile içi şiddete yönelik yardım hatlarına yapılan çağrılarda artış vardı. Covid-19, kadınların evdeki iş yükünü artırıyor. Pandemiden önce bile kadınlar ücretsiz bakım işlerinde erkeklerden 3-4 saat daha fazla zaman harcadı. 16 ülkeden alınan veriler, Covid-19 sürecinde evdeki çocuklu kadınların çocuk bakımı için haftada 31 saat harcadığını gösteriyor. Covid-19 öncesi bu saat 26 idi.
Daha önce Gladiator, Cennetin Krallığı, Marslı, Gucci Ailesi gibi filmlere imza atan ünlü yönetmen Ridley Scott, yeni filmi Son Düello'yu eski filmleriyle kıyaslayan gazeteciye sert çıktı ve ard arda küfürleri sıraladı. Son Düello'nun Robin Hood ya da Cennetin Krallığı gibi eski filmlerinden daha gerçekçi olduğunu söyleyen gazeteciye 84 yaşındaki yönetmenin tepkisi Twitter'da viral oldu. UEFA Avrupa Ligi'nde Frankfurt'ta 1-1 berabere kalan Fenerbahçe grubunu 3. sırada tamamladı. Sarı lacivertli takım yoluna UEFA Konferans Ligi'nde devam edecek. UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray, Lazio ile golsüz berabere kaldı ve gruptan lider çıkarak son 16'ya adını yazdırdı. Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş, Borussia Dortmund'a 5-0 yenildi ve grupta 0 çekerek Avrupa macerasını tamamladı. Sergen Yalçın maçtan 2 gün sonra görevinden istifa etti. Ligde üst üste gelen başarısız sonuçların ardından UEFA Şampiyonlar Ligi'ni de puansız kapatan siyah beyazlılarda 49 yaşındaki teknik adam göreve devam etmeme kararı aldı. Haftanın etkinlik rehberi ise şöyle. Barry Douglas, İstanbul Resitallerinin yeni sezon galasında Sakıp Sabancı Müzesi The Seed'de dinleyicilerini bekleyecek. Karadeniz türküleri, Türk sanat müziği eserleri ve arabesk şarkılara getirdiği kendine has yorumu ile büyük beğeni kazanan Şevval Sam, Bostancı Gösteri Merkezi'nde müzikseverlerle buluşacak. Aneke, uzun bir aradan sonra 3 şehirde birden ülkemizdeki sevenleriyle buluşmak üzere Aralık ayında %100 müzik konserleri dahilinde İstanbul'da Zorlu PSM %100 Stüdyo, Ankara 6.45 ve İzmir BİOS sahnelerinde olacak. Tom ve Viv'in tanışma anılarından son anlarına kadar beraber geçen hayatlarının hikayesi olan Unutmak isimli oyun, Fişekhane ana sahnede seyircisini bekliyor. Nazım Hikmet'in annesi, Yahya Kemal'in sevgilisi Celile'nin hayatı ilk kez tiyatro sahnesinde. Celile, Mail of Istanbul Moi sahnede seyircilerini bekleyecek. Bu hafta 5'i yerli 10 film vizyona girecek. Haftanın en dikkat çeken yapımı ise Satranç. Satranç, hapishanede gördüğü psikolojik işkenceye dayanmak için satranca sığınan bir adamın hikayesini konu ediyor. Haftanın dikkat çeken bir diğer yapımı ise Batı Yakası'nın hikayesi. 1957 yapımı müzikalin uyarlaması olan West Side Story, iki genç arasındaki yasak aşkı ve farklı etnik kökenlere sahip olan iki sokak çetesi arasındaki rekabeti konu alıyor. Milliyet.com.tr editörlerinin derlediği Haftayı Kaçırma bülteninin sonuna geldik. Siz de haftanın gelişmelerinden haberdar olmak istiyorsanız sitemizi ziyaret etmeyi, sosyal medya hesaplarımızı ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın.